Narkotik polis.
Buyurun memur bey, arama izniniz var mı?
Ne arama izni kardeşim?
Arama izniniz yoksa içeri almam sizi. Arama izni olmadan içeri almalı mıyım? Bizim durumumuzda polisin ne arama izni var ne de sizin müsaadeniz var. Böyle bir durumda evinize girebilir mi? Evinize veya iş yerinize girmesi için polise genel bir itibariyle bir hakim kararı gereklidir. Fakat gecikmesi sakıncalı bulunan hallerde Cumhuriyet Savcısı bir yazılı emir hazırlar ve bununla arama yapılır. Bunun haricinde istisnai olarak çok ani bir durumda ve tehlikeli bir olayda izin gerekmeksizin polis müdahale edebilir. Mesela bir evden bir çocuk veya bir kadın bağırdı, beni kurtarın, beni kurtarın diye haykırdı. O zaman hakim kararı mı bekleyecek polis? Elbette bu durumda direkt müdahale edebilir. Ama bu istisnalar için geçerlidir. Niye böyledir biliyor musunuz? Çünkü bir insanın can güvenliği başkasının malından veya mahremiyetinden daha önemlidir. Ama bu istisnalar haricinde bir hakim kararı gereklidir ve bu hakim kararı bulunmuyorsa polisi içeriye almaya mecbur değilsiniz. Şimdi diyeceksiniz avukatın aklına uydum, ters kelepçe götürdüler beni. Arkadaşlar ben size hukuktan anlatıyorum. Ama bu hukuku yaşatmanın hepimizin görevi olduğunu asla unutmayalım. Unutma, ben senin avukatınım.